Merhaba arkadaşlar, ben Onur Kızıl. Bir önceki videoda e, Cyberpanel kurulumu yapmıştık yine. E, bu sefer Cloudflare değil de kendi name server'ımızı kurmuştuk. E, sunucumuzda kendi name server'ımızı kurup yönetmiştik. Şimdi bu videoda arkadaşlar e, CyberPanel'in ilk ayarlarını yapacağız, gerekli olan. E, ve kullanımı hakkında e, detaylı inceleyeceğiz. Neler yapabiliriz, bunlara bakacağız. E, şimdi öncelikle şöyle bir işlem yapalım. CyberPanel'e giriş yapalım. Fakat burada giriş yaparken arkadaşlar bu sefer I P adresinizle değil de e, web site adresinizle giriş yapmanızı istiyorum. Bunun nedenini birazdan açıklayacağım size. Evet. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk yapmamız gereken e, Cyberpanel şifremizi değiştirmek. Buradan şuradaki oka tıklayarak Edit Profile butonuna basarak kullanıcımızı seçerek buradan şifremizi değiştiriyoruz. Buraya kendi mail adresinizi yazın. Kendi isminizi, soy isminizi yazın. Şifrenizi yazın. Bu şekilde şifremizi ve bilgilerimizi değiştirmiş olduk. Mail adresimizi de değiştirmiş olduk. Ee, eğer şifrenizi unutursanız e, Google Cloud e, S S H üzerinden de şifrenizi sıfırlayabiliyorsunuz. Bunu da yine web sitemde nasıl yapılacağını açıkladım. Şimdi bu şifre e, birinci adımı yaptık arkadaşlar, şifre değiştirme işlemini. İkinci adım olarak D N S e, ayarlarından e, config default name server ayarını değiştirmemiz gerekiyor. Bu ayarı değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da ne yapmıştık? N S bir nokta w p rocket nokta com. Buraya da n s iki nokta w p rocket nokta com diyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi bunu niye yaptık? Ee, bizim varsayılan olarak name server'ımızın, e, hangi adreste yönetileceğini seçtik. Yani bu sunucu üzerinde gelen ilk istekler varsayılan olarak w p n s bir nokta w p rocket nokta com olarak, e, yönetilecek. Buradaki name server yönetecek dedik. Şimdi arkadaşlar üçüncü ayar olarak package ayarlarını yapmamız gerekiyor. Şimdi nedir bu package ayarı? Onu da anlatayım. Ee, şuradan package'dan modify package diyerek Varsayılan olarak bir paketimiz var. Şimdi bu paketler şu işe yarıyor arkadaşlar. Her pakete kendiniz özel ayrı yetkiler verebiliyorsunuz. Mesela bu paketin yirmi tane domain oluşturma yetkisi varmış. yirmi tane web sitesi kurabiliyor. sıfır dersem sınırsız. Yine disk, disk alanı bir gigabayt, bin megabayt. Bunu da sıfır diyorum. Sınırsız disk alanı olsun. Ve sınırsız bandwidth. Ee, yine burada diğer ayarları yapabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar paketler oluşturup kullanıcıların da hangi paketleri kullanması, e, gerektiği yetkisini verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli. Burada disk alanınız yetersiz gelebilir çünkü ya da bandwidth yetersiz olabilir. E, sistem durabilir. O yüzden bunu yapmamız gerekiyor. Web sitesi oluştur demiştik. E, biz bunu yapmıştık zaten arkadaşlar. İlk etapta web sitesini oluşturduk. P H P, e, Edit P H P config'ten P H P ayarlarını yapmamız gerekiyor beşinci adım olarak. Edit P H P config diyorum. Şimdi arkadaşlar burada üç tane zaten bize versiyon veriyor. yedi iki, yedi üç, yedi dört. Burada tek tek hepsinde bu ayarları yapmamız gerekiyor. Nedir bu ayarlar? Şimdi memory limitimizi iki yüz elli altı megabayta arttırmamız gerekiyor. Ee, bu bazı, e, WordPress'te bazı editörlerin düzgün çalışması için gerekli bir ayar. Şuradan upload size kırk megabayt yapmamız gerekiyor. Bu da yine işte database, e, mesela başka bir web sitesini buraya aktaracağımız zaman database boyutunun, e, ne kadar aktarabileceğimizi gösteriyor. Ben bunu kırk yapıyorum. Maksimum post size'ı seksen megabayt yapıyorum. Yine, e, ortama atabileceğimiz resim, videoların maksimum boyutunu belirliyoruz. Kaydet dedim. Bakın arkadaşlar, şu işlem yapılırken, orada işlem yapılırken başka işlemler yapmıyoruz. yedi üçe geliyorum. iki yüz elli altı kırk. Siz bu değerleri kendiniz belirleyebilirsiniz. Fazla, çok da fazla koymayın. Şu işlem yapılırken başka işlem yapmıyoruz. Evet, bu da bitti. yedi nokta ikiyi yapıyorum. iki yüz elli altı kırk seksen kaydettim. Şimdi arkadaşlar bu işlemin aktif olabilmesi için, e, L S C P D servisini yeniden başlatmanız gerekiyor.
İsterseniz şuradan da yapabilirsiniz. Ee, Server status altında Service status kısmına gelin. Buradan arkadaşlar e, Open LiteSpeed Restart edin. Bakın durdurmuyorum, restart ediyorum. Bu işaret yeniden başlatmayı sağlıyor. Bunu yaptığınız zaman e, yaptığımız ayarların aktif olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bunu beşinci adımda yaptıktan sonra son olarak kontrol paneline S S L eklenmesi. Şimdi kontrol panelimiz neydi? Burası değil mi? seksen doksan. Bakın gördüğünüz gibi H T T P S e, erişimi var ama e, şu an şifreleme işlemi yapmıyor. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar S S L'e tıklıyoruz. Hostname S S L'e tıklıyoruz. Ve web sitemizi seçip Issue S S L diyoruz. Bu işlemi neden yapıyoruz? Bu işlem arkadaşlar hem güvenlik için gerekli hem de giriş yaparken şifrelerimizi kaydetmesi için Chrome'da gerekli. Ee, bu işlemi de mutlaka yapın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi S S L tanımlandı. Tekrar bir giriş yapalım. Burayı kapatıp seksen doksan varsayılan portumuzdan. Evet arkadaşlar, S S L eklemesi de yaptıktan sonra şimdi e, LiteSpeed'i biraz tanıyalım. Arkadaşlar Users kısmından kullanıcı oluşturabiliyoruz. Burada ekstra bir özellik olarak e, A C L dediğimiz Access Control List e, sistemi var arkadaşlar CyberPanel'de. Şimdi nedir bu Access Control List? Buradan arkadaşlar yeni bir e, hesap oluşturup, daha doğrusu grup oluşturup bu grubun hangi yetkileri kullanabileceğini seçiyorsunuz. Ve kullanıcılara da o gruplara atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, Database adında bir grup oluşturalım. Bu gruba sadece Database Management yetkisi verelim. E, bu e, seçenekleri kaldırdığınız zaman arkadaşlar o kişi sadece database'i yönetebiliyor. O kullanıcı, o grupta olan kullanıcılar sadece database'i yönetebiliyor. Diğer hiçbir yere giremiyor arkadaşlar. A C L'nin kullanımı bu şekilde. Burada bakın create, create new user dediğiniz zaman burada ismini yazıyorsunuz. Select A C L diyor. Buradan da hangi yetkiyi vermek istiyorsanız bu kullanıcıya admin derseniz zaten full yetkili oluyor. Her şey yetkili oluyor. Ee, buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, yine buradan modify diyerek e, mevcut A C L'yi düzenleyebiliyorsunuz. Fakat biz şu anda oluşturmadık. O yüzden gelmiyor. E, website kısmından arkadaşlar yeni web sitesi oluşturabiliyorsunuz. Create Website'tan. E, web sitesini listeleyebiliyorsunuz. Alt domainleri e, durdurup devam ettirebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Şimdi bizim oluşturduğumuz web sitesini list website diyerek burada görebiliyoruz arkadaşlar. Burada alt kısımda diğer web siteleri de gelecek. Manage dediğimiz zaman web sitesine burada web sitesini yönetiyoruz artık. Burası bildiğimiz cPanel'e çok benziyor. Ee, burada arkadaşlar neler var? İşte cPanel'den alışık olduğumuz File Management var. F T P hesabı oluşturabiliyorsunuz. Ee, yine S S L ekleyebiliyorsunuz. Rewrite Rules, yani H T T E Access dosyasını düzelte, düzenleyebiliyorsunuz. P H P versiyonu değiştirebiliyorsunuz gibi. Ee, burada direkt şuradan WordPress kurulumu da yapabiliyorsunuz. Daha önce de anlatmıştım bunu. Ee, package e, biraz önce anlattığım gibi arkadaşlar burada işte paketlerimiz var. Ee, burada yine oluşturup istediğiniz kişiye istediğiniz paketi otomatik olarak tanımlayabiliyorsunuz. Database kısmında e, database oluşturabilirsiniz, silebilirsiniz. Mevcut database'leri gösterip PHpMyAdmin'e de buradan girebilirsiniz arkadaşlar. CyberPanel'in üstünde kurulu olarak PHpMyAdmin geliyor. Burada arkadaşlar kullanıcı adımız root. Şifremizi Cloud üzerinden alacağız. Hemen onu da nasıl olacağını göstereyim. Evet arkadaşlar, Cloud'da dağıtımlara giriyorsunuz ve S S H bağlantısı yapıyorsunuz sunucunuza. Bağlantı kurulduktan sonra arkadaşlar şuradaki şu komutla PHpMyAdmin'e giriş yapabiliyorsunuz. Bakın burada şifrelerimiz geldi. Root şifresini buraya yapıştırın ve giriş yapın. Evet, PHpMyAdmin'e de girişimiz bu şekilde. Ee, database bu şekilde arkadaşlar. D N S kısmında D N S yönetiyorsunuz. Ee, name server oluşturabiliyorsunuz. D N S zone'lar oluşturabiliyorsunuz. Şuradan arkadaşlar Add Delete Records'tan mevcut kayıtları görebilir, değiştirebilir ve ekleyebilirsiniz. Bakın burada bütün kayıtlarımız var.
Buradan e-mail kısmından yeni e-mail oluşturup, e, e-posta oluşturup e, buradan e-mailleri yönetebilirsiniz. Yine F T P kısmından F T P hesaplarımızı oluşturup yönetebiliriz. Arkadaşlar, backup çok güzel bir özellik. E, buradan komple sistemin yedeğini alabiliyoruz. E, schedule backup yapıp zamanlayabiliyoruz. İstediğimiz zaman alsın, almasını, günlük olarak mesela yedekleme yapmasını sağlayabiliyoruz. Daha da güzel bir özelliği var. Setup Google Drive kısmından Google hesabınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Böylelikle yedekleri Google hesabınıza, Drive'ınıza atacaktır. Ee, bu da çok güzel, beğendiğim bir özellik. Incremental Backup arkadaşlar komple bütün sistemin yedeğini alıyor. Şimdi bu burada direkt sitenin yedeğini alıyorsunuz. Home klasörünü alıyorsunuz ama burada komple arkadaşlar bütün sistemi alıyor. Ee, burada yine schedule yapabiliyorsunuz. S S L'den S S L yönetimleri var. Biraz önce yapmıştık. Hostname S S L eklemiştik. Kullanım bu şekilde arkadaşlar. Kullanım gayet kolay. Ee, basit bir arayüzü var. Ve yani kesinlikle zorlanmayacağınıza eminim. Server kısmında arkadaşlar e, terminal oturumu açabiliyorsunuz. Direkt komutları buradan verebiliyorsunuz. Esas yani şuradan verdiğimiz komutları buradan verebiliyorsunuz. Cloud Linux bağlantısı yapabiliyorsunuz. E, Docker Manager var. Yine kendiniz kurmuş olduğunuz bir sistemin e, Docker sistemine aktarabiliyorsunuz. Docker neydi? Komple sistemlerin Linux'ta kurulumunu sağlayan paketleme sistemi diyebiliriz biz buna. E, yani ima-, imaj sistemi gibi bir sistem oluşturuyor Docker. Tuning'de arkadaşlar, e, P H P Tuning biraz önce yapmıştık. E, pardon, biraz önce P H P ayarlarımızı yapmıştık. Buradan arkadaşlar işte memory soft limit, hard limit gibi limitlerimizi, P H P limitlerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Logs kısmında, e, sunucu logları, access log, error log, giriş logları hepsi var. Security kısmında arkadaşlar Firewall'da şu anda firewall kapalı. İsterseniz açabilirsiniz. Burada açtığınız zaman Linux'un mevcutta kullanmış olduğu I P table firewall'unu burada yönetebiliyorsunuz. Ee, başka bahsetmek istediğim mail ayarlarını buradan SpamAssassin var mesela, spam mailleri engellemek için yine üzerinde yüklü olarak geliyor. Buradan bu ayarları yapabiliyorsunuz.
Bu şekilde arkadaşlar, genel hatlarıyla bu şekilde. Ee, ekstra plugin yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. CyberPanel'de ekleyebileceğiniz bazı eklentiler var. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar CyberPanel'e e, mevcut web sitemizi, WordPress web sitemizi nasıl taşıyacağımızı anlatacağım. Yine burada da taşırken de burada değinmiş olduğum database e, işte oluşturacağız. Bu mevcut database'i buraya aktaracağız. Bunu e, kendimiz yapacağız arkadaşlar. Ekleyerek database'i. E, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.